Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Sağ olasınız.
Hekimhan Belediye Başkanımız, Kırklareli Belediye Başkanımız.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Ne yapacağız kayısı?
He?
Ne yapacağım?
Satacaksın.
Alan var mı?
Yok hiç almazsa 100 vereceğim.
Şöyle yapmak lazım. Bunu bugün de çağrı yapalım. Bunu kayısının başında konuşalım. Bu Toprak Mahsulleri Ofisi'yle bir konuşalım. Toprak Mahsulleri Ofisi Malatya'daki enkaz altındaki kayısıları alsın. Biz zaten söz verdiler biliyorsun yazın alacağız diye. Almadılar. Mutlaka Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısıları alması lazım.
100 ton da öğrende var.
100 ton oranında var. Geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun.
Kayısımız içeride duruyor, malımız çürümek üzere. Efendim binamız yıkılacak durumda. Biz nasıl edeceğiz? Bize yardımcı olsun devletimiz. Değil mi?
Toprak Mahsulleri Ofisi alması için genel müdürle konuştum.
Tabii. Evet, toprak.
Bakanla da konuşacağım.
Evet.
Bu konuda gündemde tutacağım. Elimden geleni yapacağım.
Sağ olun.
İyi misiniz? Nasılsınız?
Var bir 4-5 ton var. Durum böyle bak çökmüş, korkuyoruz.
Evet. Buyurun. Sayın Genel Müdürüm selamlar saygılar Malatya'dan. Sağ olun, hep bize geçmiş olsun. Şimdi şöyle bir talep var. Ben bunu size iletmek istedim. Malatya'da enkaz altında kalan kayısılar var. Sizin de bir çalışmanız vardı. Bu kayısılar alım konusunda çiftçiye yardımcı olmanızı ben rica ediyorum. Böyle bir çalışma yapılırsa çiftçi de mağdur olmaz. Çünkü satma imkanı da yok şu anda. Götürme imkanı da yok. Bu konuda bir çalışma yaparsanız çok mutlu oluruz Malatya adına. Burada ciddi bir talep var. Yani ben Bakan Bey'e de iletirim. Sizin de bilginiz olsun. Bir çalışma yaparsanız seviniriz Malatya adına. Oldu. Oldu. Bak, kolay gelsin. Geçmiş olsun. Selamlar. Sağ olun. Görüşürüz.